Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zor parkur oynuyoruz. Sence e, buradan geçsek buradan, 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 buradan mı aklım almıyor. Bence buradan geçelim. Buradan da sonra geçeriz. İlk öncelikle buradan geçelim o zaman arkadaşlar. E, o zaman Azra'yı da bekleyelim arkadaşlar. Ablam da gelecekti.
Ben çoktan geçtim.
Neredesin?
Ben e, on, on beşte falan geldim.
on beşte misin? O zaman biz de oyunumuza başlayalım arkadaşlar. O bizi çoktan geçmiş.
Yani ben e, açık grideyim.
Ne?
Böyle görürsün sen beni şimdi.
Tamam.
Direkt sen, direkt geç sen.
Öyle öyle çocuk oyunda alıyorum.
Bak görüyor musun beni?
Aha gördüm.
Buradayım. Buraya geçemiyorum.
Onu nasıl geçeceğim ben arkadaşlar? Heh.
Bu gülüyor bize. Videodasın yazayım.
Geçtim.
Videodasın yazayım. Video.
Dur mal diyeyim.
Videodasın yazdım.
Mal. Az da düştün.
Ha da çıktım.
Heh.
Ha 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 yazayım ya da ha ha.
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Bir dakika. Durduramadım.
Gel.
Bir dakika tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Bu kız bize mal dedi. Biz de ona dedik. Dalga geçti. Biz buraya biz buraya geçemiyorduk. Şimdi buraya geçtik. O kızdan dalga geçtik. Ama şimdi de buraya geçemiyoruz arkadaşlar. Bedeli yani. Meydan okuyoruz. <laughs> Azra'yla. Geçemiyoruz. Oha, espri buldum. Bir dakika, şuraya şey yazın. Of. Hadi. Tam, tam az kaldı. Arkadaşlar tam ucuna doğru. Dur şu kızın şurasında zıplayayım. Belki olur. Ya arkadaşlar gerçekten çok zor. Geri geri çekilelim. Ha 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 diyor.
Ben kaka yerine Bobby'ye yazdım.
Kim?
Bir kişiye.
Hı.
Hadi tam ucuna doğru geliyor arkadaşlar. O zaman biz buraya geçelim. Orada da videoya devam edeceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar biz burayı yapamadığımız için öteki parkuru yapacağım. Hem ben kendi kendime yürüyorum. Bırakmışım telefonu. Kendi kendime böyle gideyim o zaman.
Vallahi ha.
Oh.
Öyle gitsin.
Böyle geçelim.
Sen de ya.
O zaman hangisini yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Bunu.
Ben de Örgüç kaçırmışım, onu izliyorum.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Ya Örgüç T V'sinden gelen gövdeni koymuştu belki de.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oluyor.
Lan kaçırmışım ya. Of, canlı yayındaymış.
Bir dakika.
<laughs>
Arkadaşlar. Ya bir dakika arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar buraya geçtik. Şimdi buraya da kameram bozuk geçiyorum. Sizin için kameram bozuk geçiyorum ama pek geçemiyorum maalesef. Bakın kamerama ne oluyor çünkü siz de görüyorsunuzdur. Of ya arkadaşlar yapamayacağım. Oh tamam. Hadi be, bunu da yapmamız lazım. Yapamıyorum. Gerçekten. Ya. Hop. Sadece zıplayınca mı öyle oluyor? Peki. Ya arkadaşlar. Bir dakika hemen yapacağım. Burası kolaydı. Şuraya geçmek biraz zor. Kameram bozuldu arkadaşlar. Zor zor geçiyorum o yüzden. Oh, tamam. O zaman ben burada videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Niye videoyu kapatıyorum biliyor musunuz? Hem kameram bozuldu bakın. Bir dakika. Evet bozuldu bakın. Çünkü aşağıya doğru iniyor ve böyle oynayamıyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Larissa Gitta. Görüşmek üzere. Takipte kalın Larissa Gitta ve abone olun. Çok seviyorum. Harika iyi bakın ve hoşça kalın.